Evet arkadaşlar, bugün birine yardım edip sosyal deney yapacağız. Gelin benimle. Merhaba. Yardıma ihtiyacın var mı kardeşim?
Ne alakası var beyefendi?
Yardıma ihtiyacın yok mu?
Ne oluyor? Hayır yok.
Biz bunu kurguda çözeriz değil mi? Çözer miyiz? Ya bu Squid Game'de var ya, dizi görmesek iyi dizi diye yedirecekler.
E herkes çok sevdi ama.
Bak, herkes çok sevdiyse popüler olmuştur. Popüler olduysa kötüdür. Ben mesela popüler olan hiçbir şey sevmem.
E bu da popüler bir şey. Popüler olanı sevmemek. Aa, error verdin şu an. Vallahi error verdin. Göremiyorum seni.
Kanki hazırsın. Pozumu veriyorum. Ver bakayım, bunun hemen laflarını yazalım. Hayatımın yönetmeni benim. İstediğime rol, istediğime yol veririm. Herkes haddini bilsin. Ünlem.
Abi senin derdin ne ya? Önce mutlu mutlu fotoğraf çektiriyorsun. Sonra ona buna atarlı sözler yazıyorsun. Kim abi bu atar yaptıkların? Söyle bilelim artık biz de.
Ne bileyim öyle sileyim mi? Ya bu yeni nesil Türkçe rap nedir ya? Tam çöp. Şurada çöp kutusu var, at onu oraya. Ya bu fenomenler, sosyal medya falan filan tam boş işler ya. Gençler bunların neyini seviyor, neyine özeniyor ya? Biz böyle miydik ya? Şimdiki gençler bitmiş.
Abi herkes senin gibi bin dokuz yüz doksan dokuzlarda mı yaşasın? Sürekli sizin jenerasyonu övüyorsun ya.
Al işte. Yeni nesil ve saygısız. Biz Matrix izlemeye bile takım elbisemizle giderdik. Sen nasıl gidiyorsun? Bitik. Bir dakika. Şu coin'e bakar mısın? Ayı sezonundayız. Yükseliyor. Al.
Yok abi, ben anlamam o işlerden ya.
Al, yükseliyor bak. Yükseliyor. Al şunu ya.
Alayım mı?
Al. Al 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 al.
Almam mı? Yok. Tamam al, alıyorum.
Al.
Tamam aldım. Al, aldım. Ne oldu?
Düşüyor. Ama ben sana dedim, ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çık şimdi ondan. Bence çık yani, bilemedim. Çık. Bakma, ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ki. Öyle bir şey yok. Bak, üç büyüklerin modern futbola adapte olması lazım. Balla karıştırırsan işe yarıyor. Çok yanlış anlamıştım. Türk siyasetindeki çözüm benim. Ne ya bu Matrix? En çok bana sormalı. Bana gönderseler daha iyi yazar. Adımı o atacak. Yarı insan, yarı robot. Yani dediğim gibi bu, bu işler... Ya siz ne yapıyorsunuz? Derbi var, fiş var, ne oluyor?
Abi Derby Mini Cooper veriyor. Fişin fotoğrafını çekiyorsun, kumparayı yüklüyorsun. Çekilişe katılıyorsun. Bu kadar.
Ya ben her şeyi bilen adamım. Ben niye bilmiyorum bunu?
Abicim son tarih altı Ocak. iki bin yirmi birde yordun bizi. iki bin yirmi ikide şans getir bari.
altı Ocak son tarih. Bu arada dünyada ilk çekiliş ne zaman yapıldı? Ben biliyorum. Hemen sıkılma. Ben biliyorum işte bunu.